Merhaba arkadaşlar. Güzel bir Eskişehir gününde size bugün siz değerli arkadaşlarımdan gelen güzel sorularla, yani leylandilerle ilgili gerçekten çok yoğun bir şekilde hem budanması hem üretilmesi hem de bakım ile ilgili sıkça sorular geliyor. Bu doğrultuda hepinize çok teşekkür ederim. Ne kadar çok soru gelirse o kadar çok izlendiğimi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu arada da dediğim gibi abone de olursanız kanalımın gelişmesine yardımcı olursunuz. Şimdiden tekrar teşekkür ederim. Leylandilerinin boyu 1,5 metre ise arkadaşlar, 150 santimse 80 santimde dikilebilir. 2 metre ise 1 metre arayla dikilebilir. Eğer bazen de arkadaşlar iyi gelişmiş oluyor, 3 metre, 3,5 metre boyunda oluyor. 120 santim üzerinin 120 santim arayla dikilebilir. Arkadaşlar mutlaka arayı kapatıyor. Geçen bir arkadaşımız sordu. Birisiyle anlaşmış arkadaşlar. Hem leylandi almışlar hem de dikimini üstlenmiş firma. Gayet güzel. 170 santimdi galiba. 50 santim arayla dikeceğiz demişler. O da akşam olunca videolarda görüp güzel bir soru sordu bana. Ben de cevabını iyi bir şekilde verdim. Arkadaşlar bunları 50 santim arayla dikerseniz 150 santimli ya da 2 metrelik leylandiyi 50 santim arayla da dikersiniz, 30 santim arayla da dikersiniz. Hatta mümkünse yan yana bile dikebilirsiniz. Ama arkadaşlar ağaçların sağlıklı bir şekilde gelişebilmesi için mutlaka kendilerine ait bir iki ağaç arasında mesafesinin olması gerekiyor. Biz yıllardır aynı şekilde arkadaşlar Kestel'de dayım ve oğulları hem bu leylandilerin üretimini aynı zamanda satışını yapıyorlar. Boş zamanlarında artık o kadar boş zamanları olmuyor. Daha önceki yıllarda dikimini de üstleniyorlardı arkadaşlar.
Bizim özellikle söylediğimiz mesafe arası 80 santim, 150 santimde arkadaşlar. 2 metreyi de 80 santime, 90 santime dikebilirsiniz. 2'nin üstündekileri arkadaşlar 1 metre ara dikmenizde fayda var. Çünkü ağaçlar zamanla geliştikçe birbirlerini itekliyorlar arkadaşlar. Yani birbirlerine zarar veriyorlar. Bazen aradaki tam gelişemeyenler kurumuş oluyor, kuruyorlar ya da bodur kalıyorlar, tam gelişemiyorlar. O yüzden mutlaka aralarında mesafenin 150 santim leylandilerde 80 santim, 2 metreliklerde de 90 ve 100 santime, hatta 3-3,5 metreliklerde de 120 santim arasında olmasında fayda var mesafe aralarının. Kapatmaz demişler. Mutlaka kapatır arkadaşlar. 2 senede kapatmazsa 4 senede 5 senede kapatır. Onu kapatmamızın, sağlamamızın en önemli olaylarından bir tanesi de arkadaşlar leylandilerde belirli bir mesafede, yükseklikte. Şimdi mesela ben 4 metrede bıraktım. Çünkü arka taraf benim kuzey arkadaşlar. Poyraz'dan buradan çok rüzgar esiyor. Bugün de tam tersi güneyden geliyor. Arkadaşlar benim amacım sert esen rüzgarı kesmekti. Sert esen rüzgarın bana nasıl bir zararı var? Çok bir zararı var arkadaşlar. Özellikle sebzelerde bol bol kırılmalar oluyordu. Hafif bir soğukta, donda yanıyordu. Şimdi leylandiler arkadaşlar buradan soğuk estiği zaman %70, %80 oranında görmüş olduğunuz gibi kapattılar. Rüzgarı kesiyor. Ama buradan esen rüzgarda herhangi bir sıkıntı yok. Zaten sıcak estiği için herhangi bir problem olmuyor. Şimdi ben 4 metrede bunları kesmek istedim arkadaşlar. 4 metrede budadım hepsini. Bu sırada 42 tane var. 2 tanesi kırıldı arkadaşlar. Neden kırıldı? Çünkü tam gövdeleri gelişmedi arkadaşlar. Biraz daha uzadıktan sonra tepesini vuracaktım ben bunları. İlk defa geçen yıl 3. yaşında bunların tepesini vurdum. Normalde 3. yaşında veya 4. yaşında o sene arkadaşlar Mayıs ayında soğuk iklimlerde, sıcak iklimlerde bir ay öncesinden yapılabilir. Mesela sıcak iklimde Akdeniz, Ege'de Nisan ayında başlayabilirsiniz. Karasal iklimin gözüktüğü şehirlerde arkadaşlar Mayıs ayında tepelerini kesebilirsiniz. Dediğim gibi 1 metreden, 2 metreden, 3 metreden sizin bırakmak istediğiniz yükseklik önemli burada. 4 metreye ölçeceksiniz. Benim bir 4 metrelik çubuğum vardı arkadaşlar. O 4 metreyi her leylandinin dibine koydum, sıfırladım, kestim. Bakın şurası 4 metreydi. Şu elimi tuttuğum yer. Aşağı yukarı 100-110 santim geçen yıl uzadı. Şunlar da yeni sürgünler arkadaşlar. Bu daha uzayacaktır.
Diktikten sonra ilk 3 yıl arkadaşlar mutlaka iyi sulayın. Çünkü leylandilerin kök yapısı hem sağa sola yer altından yüzeysel yayılan bir kök sistemi var, hem de dibe doğru su arayışı olan bir kök yapısı var. O yüzden mümkün olduğu kadar suladığın zaman iyi verim alırsınız ibrelilerde. Leylandiler bir de arkadaşlar hiç korkmayın, budanmaktan çok hoşlanırlar. Mümkün olduğu kadar budayın. İlk sene mesela bunu ben size ilk sene gibi göstereceğim. Yakın çekimlerimde olacak. Şimdi tepesini kesmeyeceğim. Arkadaşlar şuradan keseceğiz bunu. Ben söyleyeceğim size. Yakın çekimlerde göstereceğim. İlk sene tepesini kesiyorsunuz. 3 metre, 2 metre, 1 metre ya da 4 metre hangisini istiyorsanız yüksekliğini. Ondan sonra kestikten sonra arkadaşlar şu yan dallar mutlaka uçlarından, bakın benimkiler 80-90 santim. Ben 25-30 santim alabilirim bunu. Şunlar arkadaşlar bakın yan dallar. Şu tuttuklarım yakından tekrar göstereceğim. Yan dalları kestiğimiz zaman 15-20 gün içerisinde şuradaki kestiğimizin küçük yan dalları, sürgünleri arkadaşlar tepesinde vurduğumuz için hızlı bir şekilde şaşıracak. Çünkü neden? Lider yok, tepeye uzayamıyor. O yüzden ne yapması gerekiyor? Sağa sola yan dal verip tekrar lider yapmak için elinden geleni yapacak. O yüzden biz burada kestiğimiz için şunlar da gürleşecek. Hepsi birbirini kapatmaya çalışacak. Yan dal vurumu da arkadaşlar bizim o arada bırakmış olduğumuz 80 santimlik, 90 santimlik, 100 santimlik ve 120 santimlik, hatta 150 santim dahi bıraktığımız yerler oldu arkadaşlar. Dediğim gibi 4 senede değil 5 senede mutlaka kapatıyor. Bunları biz buradan kestiğimiz zaman bakın bu şu benimki dediğim gibi ortalama 110 santim. Bunu kestik. Şu yakından göstereceğim. Şuradaki uçlar birden arkadaşlar 3 tane 4 tane sağa sola çakacak. Bunlarla birlikte arkadaşlar aradaki mesafeler kapanacak. Aynı zamanda tepesini kestiğimiz zaman gövdesi 8 santimse 10 santime yakın, 10 santimde 12, yani o yıl 2 santim çap olarak genişleyecektir. Yani gövde kalınlığı arttıkça arkadaşlar özellikle sert kış olan bölgelerde, yani şu anki bulunduğum yerde, bunlar şimdi alt gövdesi ortalama 8-10 santim arasında değişebiliyor çapları. Gövdesi kalınlaştıkça arkadaşlar taşıdığı yük olayı artacak ve kırılmayacak. Amacımız o arkadaşlar. Tepesinin vurulmasının sebebi Gövdeyi kalınlaştırmak ve yan dalları da kestiğimiz zaman da arkadaşlar boşlukları kapatmak. İlk sene tepe vuracaksınız. Aynı zamanda dediğim gibi Nisan ya da Mayıs'ta tepe sürgünü. Ondan sonra tekrar Ağustos ayında arkadaşlar sıcak bölgelerde Ağustos'un başında, Eskişehir'de ve karasal iklimlerde Ağustos'un sonlarında 15'inden sonra da yan dallar. 2 yılda bir tepe sürgünü yapacaksınız arkadaşlar. Ama her yıl mutlaka yan dalları arkadaşlar mutlaka aynı zamanda boşluklarınızı kapatacaktır, kardeşleyecektir. Karşıdan baktığınız gibi, resimde gördüğünüz gibi yeşil bir set bir duvar olacaktır. Yaşayan bir duvara sahip olacaksınız arkadaşlar. Rüzgarların geçirme olan %80, %90'a kadar aynı zamanda ses yalıtımı da yapıyorlar arkadaşlar. Yani mümkün olduğu kadar yan taraftan gelen sesleri 5-10 yıl içerisinde tamamen kapatacaktır. Arkadaşlar bir 10-15 sene sonra düşünün bunları. Yıkılmaz bir yeşil bir duvara sahip olacaksınız. Hayvan geçmez. Dediğim gibi karlarda yıkılmaz. Gövde iyicene kalınlaştığı için rüzgara daha dayanıklı olacaktır. Mükemmel bir ağaç olacaktır. Zaten o sene artık budaya budaya bıkacaksınız arkadaşlar 10 sene sonra. Yan dallar zaten görmüş olduğunuz gibi o kadar uzayacaklar ki arkadaşlar normalde leylandileri biz ibreli grupları bunlar set olarak kullanıyoruz ama bunları eğer evlerinizde ağaç olarak tek ağaç olarak dikmek istiyorsanız arkadaşlar tek ağaç olarak da dikebilirsiniz. İnanılmaz güzel yayılabilen mükemmel bir ağaç. Boyu da 15-20 metre 25 metreye kadar çıkanları var arkadaşlar. Mükemmel bir yayılım gösteriyor. Aynı zamanda yüksek bir ağaç olabiliyor. O şekilde de 8'e 8 ya da 10'a 10 bahçenizde dikebilirsiniz. Güzel görünüm olsun istiyorsanız. Ama benim gibi böyle 650-700 metrekarelik bahçelerde arkadaşlar kimse ortalara leylandi dikmek istemez. Çünkü dediğim gibi çok yayılıyor. Bahçenizin mümkün olduğu kadar küçük arsalarda ortalarına dikmeyin. En azından kenarlara dikerek rüzgar kesen, görüntü kesen olarak kullanabilirsiniz. Çoğu arkadaşlar yan taraftaki komşularıyla arasına koyuyorlar arkadaşlar. Herkesin kendi özel alanı. Bazıları rüzgar kesiyor, bazıları da dediğim gibi görüntü kirliliğini ortadan kaldırmak için mükemmel bir ağaç. İbreli grubunda arkadaşlar. Arkadaşlar budama işlemini yaparken mutlaka yanınızda eşiniz olsun ya da bir tanıdığınız olsun. Gerçekten zor. Şu şekilde arkadaşlar yan sürgününü, yan kolunu az önce uzaktan göstermiştim. Kestik. Tepesinde vurduğumuz zaman şunlar arkadaşlar burada hızlı bir şekilde gelişecek. Şimdi bir de bakalım. Şöyle Size yandan tepe sürgününü kesmeyi göstereyim. Şu an 4 metreden keseceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Oo, bayağı büyümüş bu. İki elimle sıkıştırmam gerekecek. Şu bayağı kalın arkadaşlar. Onu da daha büyük bir tane bağ makasım var. Onunla keseceğim. Hemen şuradaki yanına geçeyim. Bakın geçen sene ortalama şuradan kesmişik bunu. Yine aynı şekilde keselim. 4 metreden. Dediğim gibi şöyle bakın. Görebiliyor musunuz? Tam da göremiyorum ben de. Şu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi tepesini kestik arkadaşlar. Şimdi bu tepeyi kesince, şurada görmüş olduğunuz gibi tepe kesince bunlar lider olmak için elinden geleni yapacak. O yüzden arkadaşlar bunları da bakın, bunlar da 60 santim. Şuralardan bunları keseceğiz lider olmasın diye. Şunları da alttan alıyorum. Bunları yan dallar dediğim gibi 30 santim, 20 santim kadar, 25 santim kadar kesiyoruz. Kestiğim zaman arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz küçük sürgünler, bunlar gelişecektir. Az önce kestiklerimizin boyuna ulaşacaklar. Bu arkadaşlar tepesini dediğim gibi kestim. Lider olmasın diye bunu da kestim. Bakın burada tepesini, bunun da tepesini kestim. Bu da aslında bir tepe kesimi. Bunun da tepesini kestik. Bu sefer lider olarak bunlar uzayacak arkadaşlar. Böyle buraları kapatacaklar. Daha da genişleyecekler. Aradaki boşlukları bu şekilde budama yaparak kapatıyoruz. Bakın şöyle yine 90 santim şu şekilde uçlarından 25-30 santim alarak bunları kesiyoruz. Ne kadar çok budarsanız arkadaşlar şu budadığımız yerlerden kardeşleme yaparak bunlar araları güzel bir şekilde kapatıyorlar. Bakın bu da çok iyi uzamış. Geçen sene onu da şuradan kesmişim. Bakın kestiğim yerler şuraları 110 santim uzamış. Yine aynı şekilde şuradan kesebiliriz. Gene keselim, bakın şöyle tepesini vuruyoruz.
Gördüğünüz gibi tepe kesildi. Hemen tepesini kesince altlardaki şu uzunların 20 santim, 25 santim uçlarından kesiyorum. Kesiyorum etrafındakileri lider olmasınlar diye arkadaşlar. Çünkü lidere şu an için ihtiyacımız yok. Şöyle bakın, üstten görüntüsü de şu şekilde. Bunlar bu şekilde buraları kapatacaklar. Şu küçükler daha da gürleşecek. Çünkü tepesini kestiğimiz için leylandi şaşıracak arkadaşlar. Ne yaptığını bilemeyecek. O yüzden mümkün olduğu kadar alttan güçlü bir sürgünler başlayacak. Bu aradaki boşlukları bu şekilde böyle kapatıyoruz. Mümkün olduğu kadar bakın arkadaşlar, bir de leylandileri kesinlikle şöyle diplerinden sıfır olarak budamayın. Budarsanız buralardan çıkmaz arkadaşlar. Dediğim gibi şurası 60 santimse 20-25 santimden kesebilirsiniz. Şu şekilde. Bakın. Yine şu şekilde 20-25 santim. Kestikçe bu da hiç korkmayın. Şunlar arkadaşlar gelişecektir. Bakın bunlar sürmeye başlamış zaten. Renkleri şu an açık renkte. Şu şekilde budanabilir. Tepesi vurulan leylandi kurumaz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Şuraları önümüzdeki 15-20 gün sonra tekrar size çekerim. Bu kadar hızlı bir şekilde yanlara sağa sola kol attığını göreceksiniz. Şimdi ben tekrar merdivenden bir kat aşağı inerek hemen bir alt kısımları da tekrar budayacağım. Bakalım kayıttan çıkmadan deneyeceğim. Düşmeden. Evet. Rahat indik. Dediğim gibi mutlaka arkadaşınız ya da eşiniz olsun. Merdiven tutsun en azından. Riskli. Yüksek bir yerden düşerseniz tarafınız kırılabilir. Bakın arkadaşlar. Şöyle 100 santimlik 1 metrelik şuradan alabilirsiniz. Şu yanlar mükemmel bir şekilde önümüzdeki süreçte gelişecek. Evet arkadaşlar, bu. Leylandilerde tepe vurumu şu şekilde yaptık. Yan tarafını da kestik. Hemen altındakileri de aldık arkadaşlar ki lider olmasın. Yanlara aşağı doğru tamamen bakın. Geçen yıl budamışım şuradan arkadaşlar. Şunlar da görmüş olduğunuz gibi şu iki tanesi Bu budadığımız dalın lideri olmuş. 2 tane olmuş. Bazen 3 tane oluyor. Ben şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar şu gördüğünüz gibi 50 santimlik şuradan alırsam bunları ben tekrar karşıdakilerini de alırsam bakın şunlar bu sefer genişleyecek. Bu sefer buradakiler büyümeye başlayacak. Bu şekilde arkadaşlar aradaki boşlukları kapattığınız zaman budama makasları var büyük. Onlarla uçlarından 10'ar santimlik şöyle uçlarından hep her dönem 10'ar santimlik alarak bunları budadığınız zaman işiniz daha da kolaylaşacak. Şimdiki süreçte şu elimdeki bağ makası benim işimi görüyor. Ama bu aralar iyicene kapandığı zaman arkadaşlar dediğim gibi bunlar için budama makasları var. Şöyle uçlarından her dönem tık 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 aldığınız zaman ya da elektrikli ya da yakıtlı böyle testereler var. Onları da kullanarak hızlı bir şekilde alabilirsiniz. Arkadaşlar kafanıza takılan sorular olursa tekrar leylandilerle ilgili, tepe kesimiyle ilgili ve yan dal kesimiyle ilgili rahatlıkla sorabilirsiniz. Bakın şunu da alalım, tekrar bir daha göstereyim. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi kestim. Yan dalları ne kadar budarsak kardeşleme o kadar iyi olacaktır. Kardeşlemenin de amacı aradaki şu görmüş olduğunuz boşlukları şu uçlardaki küçük sürgünler gelişerek kapatacak. Amaç bu arkadaşlar. Bugünkü videoda görmüş olduğunuz gibi tepe vurumunu gösterdim size. Aynı zamanda tepeyi vurduktan sonra da yan dalların lider olabilecek vasıfta olanların kesilmesi gerekiyor. Onu söyledim. Ve aynı zamanda uzamış olan şöyle baktığınız zaman bakın şuradaki yan dalları aldığınız zaman ileriki dönemlerde arkadaşlar boşluklar tamamen kapatacaktır. Hem görüntü hem ses yalıtımı hem de rüzgarı %80 %90 arkadaşlar mutlaka engelleyecektir. İbreli gruplarından olan leylandi budanmaktan çok hoşlanır. Kesinlikle arkadaşlar korkmayın. Yılda 2 defa yan dal budaması, bir defa da tepe sürgünü yapılıyor. İkinci yıl arkadaşlar tepe sürgünü yapmıyorsunuz. Yine aynı şekilde iki defa söylemiş olduğum Nisan-Mayıs aylarında ve Ağustos aylarında iklime göre yan dal budaması yapabiliyorsunuz. Sorularınız varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. En kısa zamanda size dönüş yapacağım arkadaşlar. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.